Koruyalım, korunalım, evde kal, restez chez vous.
Evde kal Mulhouse, evde kal Fransa, evde kal Türkiye. Evde kalın.
Koruyalım, korunalım, evde kal, restez à la maison.
Bizleri seviyorsanız evinizde kalın.
Sağlığınız için
Virüsten korunmak için
evde kalın.
Büyüklerinizi seviyorsanız, onlardan ayrı bir hayat istemiyorsanız evde kalın. Türkiye, evde kalın Mulhouse.
Koruyalım, korunalım, evde kal, restez chez vous.
Sevdikleriniz için evde kalın. Restez chez vous.
Lütfen evde kalın. Restez chez vous s'il vous plaît. Parce qu'on vous aime beaucoup que vous devez rester à la maison. Hayat evde sığar. Lütfen evde kalın. Sevdiklerin için evde kal.